Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'hum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Evet değerli kardeşlerim, en son geçen hafta Maun suresinin tefsirinden bahsetmiştik. Bu surede özellikle 3 ayetinde kafirlerin özelliklerinden, 3 özelliğinden, Mekkeli müşriklerin 3 özelliğinden bahsediyordu. Akabinde de münafıkların 3 özelliğinden bahsediyordu. Bunları bize hatırlatacak olan arkadaşımız var mı? Neydi Maun suresinde kafirlerin ilk özelliği? Değil. Birinci olarak ilk ayette olduğu üzere ahireti inkar etmeleri neydi? O Mekkeli müşriklerin kötü sıfatlarından, özelliklerinden birisiydi. İkincisi,
Yetimi itip kalkmaları.
İkincisi yetimi itip kalkmaları, hakkıyla yetime özen göstermemeleri ki dedik ki yetim olan çocuk asıl itibariyle diğer insanlara göre daha çok özen gösterilmeye hak sahibidir. Çünkü yetimin tarifini yaparken dedik ki babası vefat etmiş, buluğ çağına ermemiş çocuk olarak söyledik ki diğer insanlara göre buna ikram edilmesi daha önceliklidir. Üçüncüsü,
miskin ve fakirleri hem doyurmaz hem teşvik etmez.
Miskini fakiri hem doyurmaz kendisi, bununla da kalmaz, onları doyurmaya da teşvik etmez. Bunlar dedik kafirlerin özellikleri. Bir de üç tane de münafıkların özelliğinden bahsediyordu bu sure. Birincisi neydi?
Namazı.
Birincisi namazlarına dikkat etmezler. Namazların vaktine riayet etmezler. Umursamazlar. Aynı zamanda bunun içine namazları hakkıyla eda etmemek. Yani rükünlerine, vaciplerine, sünnetlerine dikkat etmeden, önemsemeden namazı kılmak dedik. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem münafığın namazını, ikindi namazını tarif ederken güneşin batmasına az bir kala kalkıp 4 rekat kılar ve orada Allah Azze ve Celle'yi çokça zikretmez olarak vasfediyor. Vaktin sonuna namazı erteler. Son vakitte tavuğun yem yemesi gibi veyahut da karganın yem yemesi gibi ne yapar? Namazını hızlı bir şekilde kılar. Bu da münafığın bu surede bahsedilen ilk özelliğiydi. İkincisi,
riyakar olmaları.
İkincisi riyakar olmaları. Bir amel yaparken burada Allah'ın rızasını gözetmek yerine insanların rızasını ön plana çıkartırlardı. O yüzden ne demiştik? Yatsı namazlarında ve sabah namazlarında münafıklar genelde camiye gelmiyorlar. Çünkü o vakitte gecenin karanlığı olduğu için her iki namazda gelmedikleri belli olmadığı için bu iki namazı önemsemediklerini zikretmiştik. Son olarak da neydi?
He, bu insanlar o kadar cimri insanlardı ki en basit olan şey, insanlara verilebilecek en basit, ödünç verilebilecek şeyleri dahi vermekten imtina eden kimselerdi. Burada maun kelimesi basit, ödünç verilen şey anlamında olduğunu söylemiştik. İkinci bir tefsir daha zikretmiştik. Hatırlayan var mı? Zekat. Dedik ki onlar aynı şekilde zekat da malın kaçta kaç arkadaşlar? 40'ta biri. Bakıldığı zaman 40'ta bir olan bir şey verilmesi basit olan bir şeydir değil mi? Yani adamın elinde 40 lirası varsa normalde 1 lirayı verebilmek kolay bir şey olması gerekirken aynı zamanda malın zekatlarını vermemeleri de münafıkların özelliklerinden. Dedik ki bu sureleri alırken kendimizin de ders çıkartması gereken neyler var? Hususlar var. Acaba bu saymış olduğumuz özellikler, bu kötü hasletler sadece müşriklere, kafirlere, münafıklara has özellikler mi? Eğer bir Müslümanda bu özellikler bulunuyor ise kendine çeki düzen verip bu özelliklerden de kurtulmasının gerekliliğinden de bahsetmiştik. Yani sadece bu sureyi okuduğumuz zaman kafirlerden, münafıklardan bahsediyor, bizi ilgilendirmiyor gibi ne yapmayalım? Düşünmeyelim. Çünkü bu özellikler, bu vasıflar ne olabilir? Bizim şahsiyetimizde de olabilir. Bir an önceden de Müslümanın bu tarz özelliklerden de kurtulması gerekir. Bugün arkadaşlar dersimize KUREYŞ SURESİ ile başlıyoruz. Burada da bizim için alınması gereken neyler var? Bir Müslüman için alınması gereken ibretler var. Kur'an-ı Kerim'de 106. sure sıralamaya göre, nuzul sebebine göre 29. sure, Tin suresinden sonra nazil olmuş, Kariya suresinden önce nazil olan bir sure. 5 ya da 4 ayet olduğu aktarılmış. Tabi buradaki at'amahum min cu'in ve amenahum min havf. Burası bir ayet olarak zikredilmiş. Bazı alimler veyahut da müfessirler tarafından burası farklı iki ayete bölündüğü için kimisi 5 ayet, kimisi de ne demiş? 4 ayet olarak zikretmiş. Ancak Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman biz bunun 4 ayet olduğunu, bu iki cümlenin bir zikredildiğini, elimizdeki musaflarda bu şekilde yazıldığını görüyoruz. 17 kelime, 73 harften oluşan bir sure. Cumhur ulemaya göre Mekki bir sure, Mekke'de nazil olmuş bir sure, KUREYŞ SURESİ. İcma ile Fil suresinden ayrı bir sure. Yani burada da bazı sahabelerden aktarılan eserlere, rivayetlere dönüp baktığımız zaman sahabeden bazıları Ubey bin Ka'b radıyallahu anh gibi Fil suresi ile KUREYŞ suresini ne olarak görüyor? Tek bir sure olarak görüyor. Ancak raci olan görüşe göre KUREYŞ suresi ayrı bir sure, Fil suresi ayrı bir sure.
Bu surenin konusu değerli kardeşlerim, Yüce Allah'ın Kureyşlilere bahşetmiş olduğu nimetlerden bahsediyor. Bildiğiniz üzere Mekke toprakları dağlık bir coğrafyaya sahip, ekin ekilmez, yani ekin ekilmeye müsait bir arazisi olmayan bir topraklar. O yüzden İbrahim Aleyhisselam bile Allah Azze ve Celle'ye duasında diyor ki: ey Rabbim, ben zürriyetimden, çocuklarımdan bir kısmını ekin yetişmez bir vadinin yanına getirip bıraktım diyor. Nereye kastediyor? Mekke'yi kastediyor. Yani İbrahim Aleyhisselam da duasında o beldenin ekin bitmez, ekin yetişmez bir arazi olduğundan ve çocuklarını da bu şekilde Allah'a emanet ettiğinden bahsediyor. Dediğimiz gibi Mekke o dönemde de ulaşımın, lojistiğin çok yaygın olmadığı o dönemde insanlar geçimini ticaretle elde ediyorlardı. Ticaretle sağlıyorlardı. Mekke konum olarak bir taraftan Avrupa, diğer taraftan Asya'nın ortasında kalan bir konumda bulunuyor. Üst tarafta Şam diyarında hangi imparatorluk var o dönemde? Roma İmparatorluğu var. Alt tarafta güneyde Yemen var. Yemen'e de Hindistan tarafından gelen mallar var. Mekkeli müşrikler de yaşadıkları Kureyş kabilesinin olduğu Mekke'de her iki coğrafyanın yaklaşık olarak ortasında bulunuyor. Yani kışın Yemen tarafına yapılan bir ticaret var. Yemen tarafından alınan o Hindistan üzerinden gelen mallar var. Bunları alıp kendi ihtiyaçlarını görüyorlar. Aynı zamanda bu malları nereye götürüp satıyorlar? Roma'ya, Şam'a. Şam'a gittikleri zaman da oradan elde ettikleri, aldıkları ürünleri hem kendi ihtiyaçlarını görüyorlar hem de götürüp Yemen tarafında oradaki insanlara satıyorlar. Yani aslında ellerinde güzel bir ticaret var. Oysa ki yaşamış oldukları topraklarda ticaretin dışında geçimlerini sağlayacakları bir şey bulmaları söz konusu değil. Allah Azze ve Celle onlara ne yapıyor? Bu ticareti kolaylaştırıyor. Ve bu surede de onlara vermiş olduğu bu kolaylıktan, vermiş olduğu bu nimetten bahsediyor. Akabinde de bu evin Rabbi olan Allah'a ibadet etmelerini ne yapıyor? Emrediyor. Kureyşliler, Kureyş kelimesi arkadaşlar atalarından, yani orada yaşamış kimselerden birisinin ismi olduğu rivayet ediliyor. Veyahut da et-takariş kelimesinden geldiği, o da toplamak, kazanç elde etmek manasına geldiği söyleniyor. Hatta başka bir şeyde de köpek balığı manasına gelen el-kırş kelimesinden geldiği Kureyş'in söyleniyor. Köpek balığının özelliği ne? Denizde büyük küçük karşısına çıkan her şeyi ne yapıyor?
Parçalıyor.
Parçalıyor, yiyor. Mekkeli müşrikler de ticareti öyle bir kontrol altına almışlar ki o dönemde bu işten büyük kar elde ediyorlar. Küçük büyük ticaretin hepsi nerede? Bunlar da. İnsanların da o Kureyş ahalisine ekstradan vermiş oldukları ne var? Bir önem var. Çünkü bu insanlar hangi diyarın insanları? Kabe'nin etrafında oturan Mescid-i Haram'in sakinleri. Yani insanlar onlara öyle bir ihtiram ediyorlar ki hatta bu ticaretleri esnasında kervanların yolunu kesen o ne derler onlara?
Eşkıya.
Eşkıyalar bunları gördükleri zaman Mekkeli olduklarını anladıklarında ne yapıyorlar?
Bırakıyorlar.
Yollarını açıyorlar. Diyorlar ki bunlara ne yapılmaz? Dokunulmaz. O da nereden geliyor? Bir sonraki surede bahsedeceğiz. Fil suresinden geliyor. Ebrehe'nin ordusunu Allah Azze ve Celle yerle bir edince artık civardaki, etraftaki insanlar diyor ki bu insanlar tabiri caizse mübarek insanlar. Bunlara dokunanların, bunlara savaş açanların başına bir bela, bir musibet geliyor.
Helak olur.
O yüzden diyorlar ki bu insanlara ne yapmamak lazım? Dokunmamak lazım. Yine o surede de bunu zikredeceğiz. Allah Azze ve Celle'nin onlara vermiş olduğu başka bir nimet de ne? Düşmanlarına karşı o beldeyi, o mübarek beldeyi korumuş olması. Ayette, ilk ayet-i kerimede li-ilafi Kureyş, buranın tefsiriyle alakalı birçok ilim ehli bir sonra zikredeceğimiz Fil suresi ile alakalı olduğunu söylüyor. İlk iki ayetin Fil suresi ile alakalı olduğunu söylüyorlar. Hatta biraz önce ne dedik? Bazı sahabeler bu iki sureyi ne sayıyor dedik?
Tek sure.
Tek sure olarak sayıyorlar. Ancak birbirinden ayrı sureler olmasına rağmen Allah Azze ve Celle bir sonra zikredeceğimiz veyahut da sıralamaya göre Kur'an-ı Kerim'deki bir önceki sure ile bu surenin arasında bir bağlantı olduğunu vurguluyor. Bu surede Allah Azze ve Celle fil ashabına yapmış olduğu, onların başına vermiş olduğu o helaktan bahsederek diyor ki Kureyş için ve onların güvenliği içindir. Li ilafi Kureyş, yani biz fil ashabını helak etmemiz kimin içindir? Kureyş içindir. O beldenin, o mübarek beldenin güvenliği korunması içindir. Li ilafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Ve Allah Azze ve Celle onlara vermiş olduğu büyük bir nimetten bahsediyor. Birincisi kış aylarında Yemen tarafına yapmış oldukları ticaret.
Yaz aylarında da Şam diyarına yapmış oldukları ticaret. Biraz önce söyledik. Kış aylarında Yemen'i tercih etmelerinin sebebi o taraflar daha sıcak olduğu için kış aylarında ne tarafı tercih ediyorlar? Yemen'i tercih ediyorlar. Çünkü orada ekin var, diğer eşyalar var. Oradan hem kendi istifade ettikleri şeyi alıyorlar hem de bunları Şam topraklarına götürüp satıyorlar. Yazında Şam diyarına sefer düzenliyorlar. Ticaretlerini buradan geçimlerini elde ediyorlar. Yazında Şam Yemen tarafına göre ne oluyor? Havası daha serin oluyor. O yüzden de yaz zamanı Şam tarafına gidiyorlar. Oradan da meyve, sebze o dönemde çıkan veyahut da diğer ticaret mallarını alıp hem Mekke'ye hem de Yemen tarafına götürüp sattıklarından bahsettik. Akabinde Allah Azze ve Celle فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Bu evin sahibine ibadet etsinler diyor. Yani biraz önce Allah Azze ve Celle kendilerine vermiş olduğu nimetten bahsetti, bahşetmiş olduğu nimetten bahsetti. Bu nimet ne? Kendilerine ticaretin kolaylaştırılması ki geçimlerini nereden sağlıyorlar dedik? Buradan, bu ticaretten sağlıyorlar. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle bu evin Rabbine ibadet etsinler diyor. Yani Kabe'nin Rabbine ibadet etmelerini, bu nimet karşılığında ibadet etmelerini kendilerine emrediyor. Mekkeli müşriklerin özelliği neydi ibadette arkadaşlar? Allah Azze ve Celle'ye şirk koşuyorlardı. Oysa ki Allah Azze ve Celle'nin onlardan istemiş olduğu şey ne? İbadeti ihlaslı bir şekilde yalnızca Allah Azze ve Celle'ye yaparak ibadet etmeleri. Yoksa Mekkeli müşrikler Allah'a bütünüyle ibadetten yoksun kimseler değildi. Allah Azze ve Celle bu evin Rabbine ibadet edin derken yani ona hiçbir şeyi ortak koşmadan ibadet etmelerini onlara emrediyor. Yoksa asıl itibariyle etmiş oldukları, Allah'a yakınlaşmış oldukları ibadetler var. Ancak bu ibadetler halis, yüce Allah'a yapılan ibadetler değil, içinde şirk barındırılan ibadetler. Rabbe hâzel beyt, bu evin Rabbi tabiri kullanılıyor. Burada Allah Azze ve Celle bu evi yani Kabe'yi kime nispet ediyor? Kendisine nispet ediyor. Eğer Allah Azze ve Celle kendisine yaratmış olduğu mahlukatından bir şeyi nispet ediyor veyahut da onlar adına yaratmış olduğu mahlukatı adına yemin ediyor ise bu Allah Azze ve Celle'nin o yaratmış olduğu mahlukatına vermiş olduğu önemi, şerefi gösteriyor. Yani bu evin Rabbine ibadet etsinler dediği zaman biz bu ayetten neyi anlıyoruz? Kabe'nin Allah Azze ve Celle katında, nazarında değerli bir yaratmış olduğu mahlukatı olduğunu anlıyoruz. اَلَّذ۪ي اَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ.
Allah Azze ve Celle onları açlıktan kurtarmış ve onları güven içinde kılmıştır. Burada da Yüce Allah vermiş olduğu iki nimetten bahsediyor. Birincisi eman, güven nimeti. İkincisi de biraz önce söyledik, yapmış oldukları ticaretten kazanmış oldukları şeyler ile içinde bulundukları veyahut da bulunacakları o açlık durumundan onları kurtarmış olması. Yani bugün bizler öncelikle bu beldenin sakinleri, yani günümüzde yaşayan o Mekke ahalisinin Yüce Allah'ın kendilerine bahşetmiş olduğu nimetlere şükretmeleri gerekiyor. Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirip yasaklarından kaçınmaları gerekiyor ki Allah Azze ve Celle vermiş olduğu nimetleri, onlara vermiş olduğu nimetlerden bahsederek kendilerinden o evin Rabbine ibadet etmelerini istiyor. Bu hitap sadece Kureyş ahalisine söylenmiş bir hitap olarak ne yapılmamalı? Algılanmamalı. Aynı şekilde Allah Azze ve Celle'nin bize bahşetmiş olduğu nice nimetler var. O beldenin topraklarında yaşamasak dahi Allah Azze ve Celle'nin şu anda bizim yaşamış olduğumuz ülkeye vermiş olduğu bir bolluk var. Bir eman, bir güven var. Savaş içinde değiliz. Mutluluk, huzur içinde geçimimizi ne yapıyoruz? Sağlayabiliyoruz. Etrafımızdaki ülkelere baktığımız zaman, dünyadaki diğer coğrafyalara baktığımız zaman kimilerinin eman güven problemi içinde yaşadıklarını görüyoruz. Kimilerinin açlıkla, kıtlıkla imtihan olduklarını görüyoruz. Ancak Rabbimize hamdolsun ki bize bahşetmiş olduğu nimetleri sayılamayacak kadar çok. Biz de bu sureden istifade ederek kendimize bu faydeyi çıkarmamız gerekiyor. Ne o fayda? Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu nimetlere karşı ona şükretmek. Bu şükür de nasıl olur? Allah'ın emrini yerine getirip yasakladığı şeylerden de kaçınarak olması gerekir. Bir önceki veyahut da bir sonraki sure ile, Fil suresi ile bu surenin arasındaki ilişki, bağ. Dedik ki Fil suresinde Allah Azze ve Celle Kabe'nin etrafında yaşayan Kureyş kabilesini, o beldeyi harap etmek, yıkmak isteyen, Kabe'yi yıkmak isteyen Ebrehe ve ordusunu helak ederek onlara bir nimette bulunduğundan bahsediyor. Bu surede de kendilerine verilen eman ve nimetin karşılığında Yüce Allah'a ibadet etmelerinden bahsediyor. Yani bir önceki surede de onlara verilen bir nimet var. Kendi diyarlarını ele geçirmek isteyen, Kabe'yi yıkmak isteyen kimseyi Allah Azze ve Celle helak etmiş.
Bununla birlikte bu surede de kendilerine verilen ticaret nimeti, eman ve güven nimetinden Mekkeli müşriklere bahsederek Allah Azze ve Celle o beldeyi, o mübarek beldeyi koruduğunu bize haber veriyor.